Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nur ve bugün arkadaşlar Soccer Manager'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 2 puan gerisine düşmüştük Galatasaray'ın. Hatay maçımız var. Hatay maçına doğru geçelim. Evet, ayın takımına da göstereyim arkadaşlar şöyle. Bizden Livakovic, En-Nesyri, Amrabat var. Beşiktaş'tan Rashica ile Uduokhai var. Galatasaray'dan Icardi var. Evet arkadaşlar, Hatay maçına bu kadroyla geçeceğim. Djiku iyileşmiş. Djiku'yu alalım yedeklere. Bu kadroyla geçelim maça. Evet arkadaşlar, maça Hatay Spor başlıyor. Evet, şimdi Hatay geliyor. Çörekçi. Sağlam ile oynadı. Matonda. Matonda Botoba ile oynadı. Botoba ortaya açtı. Kafa ya, çok kolay gol yiyoruz ya. Bu neydi şimdi? Yani çok rahat adamları geldirdik. Golün tekrarını izleteyim şöyle. Çok rahat geldi adamlar ya. Evet, Matur şimdi Diak'la oynadı. Diak topu sürdü. İlk yarı sona erdi. 1-0 gerideyiz yani. İkinci yarıya çift forvet de çıkmayı düşünüyorum. Maxim'in gene çok kötü oynamış. Tadic'i alalım. Szymański'yi çıkaralım. Dzeko'yu alalım. Oğuz Aydın'ı da alalım. Orta sahada bir değişiklik yapmayacağım. Çok ofansife geçelim. Evet, şimdi Osayi Samuel'le geliyoruz. Osayi, kalecide kaldı top. Uzun bir degaj oynadı kaleci. Şimdi Oosterwolde En-Nesyri oynadı, direkten dönüyor top ya. Çok şanssız abi. Evet, şimdi köşe vuruşunu kullanacağız. En-Nesyri ceza sahasına gönderdi, dışarıya gitti top. Arkadaşlar Beko sarı görmüş. Beko'yu değiştireceğim. Son değişiklik hakkımıza kalsın. Evet, Osayi Samuel'le geliyoruz. Osayi Oğuz Aydın oynadı. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın şimdi. Oğuz Aydın. Ortaya En-Nesyri direkt, gene direkt ya. Abi bir düzgün vuramıyorsunuz şu toplara ya. Uzaklaştırıyor Hatayspor. Evet, şimdi Yılmaz Pedro ile oynadı. Sona eriyor maalesef, mağlubuz. Yani iki top direkten döndü. Çok beceriksiz bir takımımız var. Bir türlü gol atamadık. Ofansife geçtik. Çift forvete geçtik. Ama bir türlü gol atamadık. Maçın adamı Erce kardeşler olmuş. Şimdi sırada Trabzon maçı var arkadaşlar. Trabzon maçına doğru geçelim. Arkadaşlar Galatasaray Trabzon'la berabere kalmış. Şu an 3 puan fark var aramızda. Arkadaşlar Trabzon maçına bu kadroyla çıkacağım.
Evet, gol yiyoruz aslında. Çağlar yerine bir Djiku'yu koyacağım. Bir değişiklik olsun. Maximin'i oynatmayacağım. Tadic'i oynatacağım orada. Bu kadroyla geçelim. Evet arkadaşlar, maça En-Nesyri ile biz başlıyoruz. Şimdi Orsic'e geldi Trabzon. Banza'ya oynadı. Banza vurdu. Çok kolay geliyor adamlar yani, anlamadım. Evet, Eren Elmalı ile geliyor şimdi Trabzon. Eren Elmalı Muhammed Çam'a oynadı. Muhammed Çam. Banza'ya oynadı. Allah'tan Livakovic kurtardı. Evet, Çam Banza ile oynadı. Şimdi top bizde. Kahveci En-Nesyri ile oynadı. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci ile geliyoruz. En-Nesyri attı. En-Nesyri at bunu. En-Nesyri vurdu, golü attı. Çok iyi. Trabzon deplasmanında 1-0 öndeyiz. Evet, şimdi Eren Elmalı Orsic oynadı. Orsic topu sürdü. Ve ilk yarı sona eriyor. Güzel. İlk yarıya 1-0 öne girdik. Güzel oldu. Tadic biraz kötü oynamış. Oğuz Aydın'a bu sefer şans vereceğim. Maximin'e vermeyeceğim. O da çok kötü oynamıştı geçen maç. Bu kadroyla ikinci yarıya geçelim. Evet, şimdi Oğuz Aydın topu sürüyor. Oğuz Aydın. Oğuz. En-Nesyri ile oynadı. En-Nesyri direkten dışarıya. Arkadaşlar dakika 65 oldu. Maximin'i alacağım. Dzeko'yu da alacağım. Evet, Maximin Osayi Samuel'le oynadı. Osayi Samuel. Vişka'da kaldı top. Eren Elmalı bir hata geldi. Vuruş kaleci Uğurcan. Şimdi Trabzon köşe vuruşu kullanacak. Vişka gönderdi. Umut Bozok attı. Yani var ya, çok kolay gol yiyoruz ya. Bu defans ne yapıyor ben anlamıyorum gerçekten ya. Bugün çok afalladık. Arkadaşlar çok ofansife geçtim. Evet, Osayi Samuel. Osayi şimdi Amrabat'la oynadı. Amrabat, maç bitiyor. Yani inanılmaz ya. Aşırı çok gol yiyoruz yani. Acaba stoper mi transfer etseydik adam akıllı? Yani bilemiyorum. Maçın adamı En-Nesyri olmuş. Asist İrfan Can'dan geldi. Puan farkı da 5 oldu arka. 6 5 oldu aynen. Şimdi Paris Saint-Germain maçı var. O maça doğru geçelim. Djiku antrenmana sakatlanmış. Paris Saint-Germain maçında yok. Arkadaşlar Paris Saint-Germain maçına bu kadroyla geçeceğim. Maça geçelim o zaman. Evet, maça En-Nesyri ile biz başlıyoruz. Ve şimdi Szymański En-Nesyri ile oynadı. En-Nesyri. En-Nesyri İrfan Can Kahveci'den Osayi Samuel. Osayi Samuel. Osayi şimdi. Osayi ortaya açtı. En-Nesyri kafaya vurdu, golü attı. Çok güzel. Ama gene gol yeriz kesin. Yani bizim defanslar bilmiyorum ya. Çok çabuk orta sahayı çok çabuk geçiyor rakip takımlar.
Evet, şimdi geliyoruz. Kim? Tadic Fred'le oynadı. Fred Becao ile oynadı. Niye geriye oynadınız anlamadım. Becao, Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü'den Osayi Samuel. Osayi şimdi ortaya açtı. En-Nesyri kafayı vurdu. Golü attı gene. Çok iyi oldu. 2-0 öndeyiz Paris Saint-Germain deplasmanında. Evet, şimdi Fernandes Hakimi ile oynadı. Hakimi ve ilk yarı bitiyor. Güzel. 2-0 öndeyiz. En azından Şampiyonlar Ligi'nde iyiyiz. Ligde iyi olmasak da. Yani çok erken konuşmayalım da iyi gidiyoruz yani. İkinci yarıya bu kadroyla geçeceğim mi? Oosterwolde'nin sarı kartı var. Mert Müldür orada oynayabiliyor mu? Bakayım be. Oynar. Mert Müldür'ü oraya koyalım. İkinci yarıya bu kadroyla geçelim. Evet, şimdi Osayi Samuel Amrabat'ı oynadı. Amrabat'tan Fred'e. Fred şimdi oynadı Mert Müldür'le. Mert Müldür ortaya açtı. En-Nesyri kafaya vurdu. Kaleci Donnarumma'da kaldı top. Dakika 70 olmuş bu arada. Değişiklikleri yapalım. Oğuz Aydın'la Maxim'ini alacağım. Dzeko'yu alacağım. Son değişiklik hakkımız kalsın. Evet, şimdi Dembele ile kullandılar serbest vuruşu. Bir kafa yukarıdan dışarıya gitti. Evet, şimdi Asensio güzel bir pas attı ve son düdük çalıyor. Çok güzel, Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turunda Paris Saint Germain'in deplasmanda 2-0 yeniyoruz. Kendi evimizde büyük bir avantajla gidiyoruz. Çağlar Söyüncü ile İrfan Can Kahveci yapmış asistleri, maçın adamı En-Nesyri. Şimdi arkadaşlar bölümün son maçı olan Samsun maçına geçelim. Evet arkadaşlar, bölümün son maçı Samsun Spor maçına böyle çıkmayacağım. Oğuz'a şans vereceğim solda. Bu kadroyla çıkalım. Evet, Samsun maçına Muhammed Maci ile Samsun Spor başlıyor. Evet, şimdi Samsun geliyor. Tayyip'ten Nano'ya. Nano çok kolay getiriyoruz adamları ya. Orta sahada bir sıkıntı mı var anlamadım. Çok kolay geçiyorlar. Vurdular, Allah'tan Livakovic kurtardı. Nano şimdi Nano ile geliyorlar. Paso Samsun Spor geliyor. Yukarıdan dışarıya. Evet, Ait Bennacer Bola ile oynadı. Ait Bennacer tekrar. Bir top kaybı geldi. İrfan Can aldı topu. İrfan Can. İrfan Can şimdi Osayi ile oynadı. Osayi. Osayi şimdi ortaya açtı. En-Nesyri kafayı vurdu. Golü attı. Güzel. 1-0 öne geçiyoruz. Golün tekrarını şöyle izleyelim. Osayi güzel kesmiş. Şimdi taç atışını Oğuz Aydın'la kullanacağız. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Attı Szymański. Szymański'den Oğuz Aydın. Tekrar Szymański. Szymański ortaya açtı. En-Nesyri kafa ve gol. Bizim golleri hep En-Nesyri atıyor. Diğer verimi alamıyoruz yani diğer oyunculardan. Orta sahalardan da hiç verim aldığımızı görmedim çok fazla. Yani orta saha ile defansta bir sıkıntı var bence.
Evet, şimdi Samsun köşe vuruşunu kullanacak. Emre Kılınç'a attılar. Uzaklaştırıyoruz. Evet, şimdi Muja ile kullanacaklar taşısını. İlk yarı sona erdi. Güzel. İlk yarı 2-0 önde giriyoruz. Güzel, iki farklı öndeyiz. İrfan Can biraz kötü oynamış. Sağa Tadic'e atacağım. Fred yorulmuş. İsmail'e atalım. Bir de Fred'den verim alamadık son zamanlarda zaten. Onun haricinde bir değişiklik yapmayalım. İkinci yarıya geçelim. Evet, şimdi Amrabat. Osayi Samuel ile oynadı. Osayi Samuel. Osayi. Osayi topa müdahale geldi. Top Bola'da kaldı. Tekrar Osayi. Osayi şimdi Tadic oynadı. Tadic. En-Nesyri attı. En-Nesyri 3-0. Güzel. En-Nesyri 3-0 yapıyor. Evet arkadaşlar, dakika 70 oldu. Maximin'le Dzeko'yu alacağım. Onun haricinde bir değişiklik. Maximin'i alamadık. Dur, Maximin'i alayım. Ha. Onun haricinde bir değişiklik yapmayacağım. Evet, şimdi Holse'de kaldı top. Holse pasını attı. Son düdük çalıyor. Güzel. İki maç aradan sonra ligde galip geliyoruz. Güzel oldu. Maçın adamı En-Nesyri olmuş. Asistler Osayi Samuel, İrfan Can, Oğuz Aydın'dan gelmiş. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümümüzde Bodrum maçı var. Şu an 5 puan gerisindeyiz Galatasaray'ın. İstatistiklere bakalım. En-Nesyri 26 maçta 33 gol. Immobile geliyor arkasından. Bizden başka bir isim var mı? Yok. Asistlere bakalım. Asistlerde Metti Burak bir önde götürüyor. Beşiktaş'tan Gedson Fernandes var. Bizden Szymański ile Maximin var. Arkalardan geliyor. Tadiç'te İrfan Can da varmış. Arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.